Merhabalar sevgili Astrokora e, takipçileri. otuz Kasım altı Aralık haftasını konuşmak üzere Hande ile bir araya geldik. Şimdi sıra sevgili akrep burçlarında. Evet Hande'cim, akrebi tabii ki bir yükselen akrep olarak yine <laughs> heyecanla dinliyorum.
Evet. Evet, evet.
Tane tane anlatır mısın lütfen?
Detay?
Detaylı anlatır mısın lütfen?
Uzun? Daha da uzun.
Uzun uzun anlatır mısın lütfen?
Sabaha kadar falan.
Evet.
<laughs> İstiyorsan programdan sonra sana böyle daha özel detaylı bir şey vereyim.
Bir danışmanlık verir misin lütfen?
Aynen öyle verebilirim.
Tutulma danışmanlığı.
<laughs> Aynen öyle verebilirim. Öyle hizmetlerimiz de var aynı zamanda. Derken e, akrepler, sevgili tatlı akrepler, e, bu hafta çocuklarla alakalı e, bir e, dönemdeler sanki bu hafta onlar için çocuklardan göründü <laughs> diyelim. E, çünkü çok fazla çocuklarıyla ilgilenecekleri bir hafta içerisindeler. Özellikle onlarla uğraşarak vakit geçirmek, varsa sıkıntıları işte e, bir anne akrep olarak ya da bir baba akrep olarak onları dinlemek ve onların adına bir çözüm yolları yaratmak, aynı zamanda destek olmak için manevi olarak ya da maddi olarak yanında olabilecekler akrepler için. Aynı zamanda bir, yani akrepler için bir diğer konu başlığı da e, zamanı sanki bu hafta özellikle yetiştiremiyorlar, hız kazandığını görebiliyorlar akrepler. Ya yetiştiremiyorum, işte şunu da yapamadım, şunu da edemedim diye fazlasıyla aynen öyle fazla sorumluluk almak, işte keşke almasaydım, ben bıraksa mıydım, hani bu acaba bana fazla mı geldi bir soru işaretleri akrepler bu hafta doğabilir.
Zaman yetmiyor değil mi?
Özellikle bu tutulma haftasında olan bu tutulma haftasında e, onlardan kurtulmak, biraz sorumluluklardan feragat etmek, feragat aslında doğru mu oldu bilmiyorum, hani vazgeçmek, aynen yükümüzü azalma, azaltmak ya da o üzerimizdeki olan iş sorumluluğunu bölmek, işte ikiye bölmek, üçe bölmek, ertesi güne geçirmek vesaire, aynı gün içerisinde yapmamak, hani hem vücudan hem de yani fiziken hem de manevi olarak da aynen öyle olabilir diye düşünüyorum.
Yükümüzü azaltmak mı? Kendimize daha az yüklenelim yani.
Bu hafta onlar eğer bunları yaparlarsa daha rahat, daha verimli olacaklardır. Yoğunluklar üzerlerine atarlarsa daha rahat bir hafta geçirebilirler diye düşünüyorum.
Yani tutulma öncesinde olduğumuz için aslında biraz dediğim gibi yoğunluğu azaltıp şöyle bir sakinleşip biraz durulup içimize dönüp, öyle değil mi?
Tutulma olduğu için. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet. Aynen karar, A- aynen öyle sakin karşılayarak işte o zamanla alakalı o sorunları da bu hafta, özellikle tutulmanın olduğu bu hafta çözümleyebilirler.
Sakin karşılayalım yani, durulup.
E nasıl çözümleyebilirler? E, daha fazlası, daha fazlasıyla hareket ederek, ondan sonra daha fazlasıyla plan ve proje. Çünkü akrepler bazen geleceğe ait plan yapamazlar. Bundan endişe edebilirler. E, bunu e, bu anlamda kendi içlerini, hayatlarına dahil edebilirler.
Hı hı.
Plan program yap- yapabilirler. Olayları ertelemek ya da sorumlulukları ertelemekten ziyade iş, iş, iş yükümlülüğünü ertelemekten ziyade daha zamana yayarak e, Hayatlarına bir kolaylık sağlayabilirler diye düşünüyorum akrepler, akrepler adına.
Hı hı. Zamanı daha iyi kullan diyorsun bana yani.
Aynen öyle. Senin için de aynen.
Evet, yükün altında da o kadar ezilme.
Evet. Evet.
Birazcık yükü dağıt ve doğru planlama yap.
Evet. İşbirliği içerisinde olabilirler.
Anlaşılmıştır.
Evet.
Peki, <laughs> teşekkür ediyorum.
Tamam. Rica ederim.
Evet sevgili akrepler, bu haftalık bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek, buluşmak üzere. Hepinize sevgiler.
Hoşça kalın.